Özgeciğim maalesef benim hiç vaktim yokmuş ya. Hatta benim hemen şu anda kalkmam lazımmış.
Nasıl yani, hemen mi?
He, aşırı hızlı hatta.
Ya.
Ya sen eve kendin dönebilirsin ama değil mi? Yani benim bırakmamamda bir sakınca yok.
Yani giderim tabii.
Güzel. Bu kadar özgürlük yeter. Ben Asiye'mi özledim çünkü.
Ne?
Duydun işte. Hoşça kal.
Kızlar buraya kadarmış. Yapacak bir şey yok. Gençliğimizin bağrında böyle parmaklıklar ardında kaldık biz, ben size söyleyeyim yani. Ses yok, seda yok. Emir mutlu oldu artık.
Yapacak bir şey yok. Kaldık böyle.
Harika, ortamı gerip durma.
Hem belki hakim bizim bilerek yapmadığımıza inanacak. Belki ilk mahkemede bizi serbest bırakacaklar. Nereden biliyorsunuz?
Aha. Bunun için Emir'in şikayetini geri alması gerekiyor. Emir'den bahsediyoruz. Almayacak tabii ki.
Harika Manyaslı, Süsen Kılıç, Asiye Eren, Aybike Eren. Gelin benimle.
Mahkemeye gidiyoruz değil mi?
Aynen öyle. Biz ıslah evine, sen cezaevine.
Mahkemeye sevk edilmiyorsunuz artık. Karşı taraf şikayetinden vazgeçti.
Nasıl yani?
Artık serbestsiniz.
Şaka değil değil mi? Gerçekten şu an serbestiz.
Az önce babası ve avukatıyla birlikte gelip işlemleri yaptırdı. Çıkabilirsiniz.
Biz kurtulduk. Ay bugün çok güzel bir gün. Çok mutluyum. Oh.
Ya bu Emir denen musibet çocuk babasıyla çıkalı çok olmadı mı? Niye salmadılar bu kızları hala?
Kağıt kürek işleriyle uğraşıyorlardır.
Evet öyledir kesin. Avukat çıkarlar dedi ama. Ya, umarım bir aksilik olmaz.
Olmaz ya. Ya olmamalı yani.
Hah.
Kızım.
Prensesim.
Abla. Kuzum. Yavrum.
İyi misin abicim?
İyiyim iyiyim.
Kızlar çok geçmiş olsun kızlar.
Sağ ol amca.
İyisin değil mi sevgilim?
İyiyim, iyiyim.
İyi misin?
Emir nasıl şikayetini geri aldı ki?
Vallahi babası Ferhan Bey sağ olsun. Onun sayesinde şikayetini geri aldı.
Bir de kızları Bonnie'ye.
Aa evet.
Doğru, asıl kahraman Bonnie.
Bonnie kim, kız galiba? Yabancı da olabilir. Nasıl biri peki, iyi mi, tatlı mı?
Çok çok tatlı yani. Acayip tatlı. Tanısan kesin sen de çok seversin.
Tatlı yani, tamam.
Tamam neyse hadi bir gidelim şuradan da ben yolda anlatacağım Bonnie kim.
Böyle bir kıvırcık. Gel kızım gel. Ben bayılıyorum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.